Videoya geçmeden önce artık eleştiri videolarımda bu sesi kullanmaya karar verdim. Öncekisi kötüydü zaten. Neyse, lafı fazla uzatmadan videoya geçelim.
Whoa, cool! I'm an eel!
Whoa, and I'm an axolotl. Cute!
And I'm a beautiful mermaid. And welcome to Brawl Talk!
Supercell bu güncellemede Sünger Bob'la işbirliği yapmış. Ve dahası da var, hadi yeni kostümlerden başlayalım.
Well, that was weird. Let's get back to the Brawl Talk.
Sünger sezonuna özel kostümler gelmiş, hadi bakalım. Bu ne biçim pes kostümü lan, keşke başka karaktere yapsalarmış lan. Bunu geçiyorum. Bu Sünger Bob kostümünü kulüp etkinliğinde alabiliyoruz, yani beleş kostüm sayılır. Bu kostüm nedense benim çok hoşuma gitti. Güzel bence. Bence bu kostümü yanlış karaktere getirdiler.
Right?
Buralara geçiyorum, güçlendirme işte. Oyuna yengeç parası denilen bir şey eklenmiş, bunlara güçlendirme ya da kostüm alabiliyoruz. Bir de her gün para alıp bunları yengeç restorana harcayabiliyoruz. Bir de iki yeni oyun modu var.
Now this is jellyfishing.
Bir tanesinde deniz anası toplarken, diğerinde 3 hesaplaşma olmuş, bence en iyi bu.
Now this is one geezer who loves cheese.
İşte yeni karakter küçük ve kör olduğuna bakmayın, sizi bir güzel Kör olmasının iki nedeni olabilir. Ya da kör ya da başına bir şey gelmiş olabilir. Karaktere gelecek olursak çok güçlü ve bir tane aracı var. Uzun zaman sonra da ve Grom'un üçlüsüne birisi eklendi. Neyse, artık Kid'in kovalamaca oynayabileceği bir arkadaşı oldu en azından. Bir de 29 taşlık kostümü var.
You will never defeat me. お前は死んでる。何？
Karşınızda Kenji. Bu karakter bir yerden tanıdık geliyor. Kendisi az önce bahsettiğim kör fareden bile güçlü. Kendisi samuraylıktan emekli olup bir şef olmaya karar vermiş. Bu karakter vurdukça can kazanıyor, evet bu bir yerden tanıdık geldi. Bu karakter artı bir bu olmuş. Ultisine gelecek olursak. Bu ne amına koyayım. Ve yine 29 taşlık bir kostüm.
It's time to get
Videonun çok uzun olmasını istemiyorum, o yüzden burayı geçiyorum.
Range.
So I heard you like edgy purple skins.
İşte yeni kostümler, bence hepsi iyi. Öncekinin aksine bu güzel. Bu da iyi. Bu kostüm benim favorim, en iyi kostümlerden biri. Draco'ya böyle bir kostüm yakışırdı. Bu da güzel bence. Güzel olmuş bence, fena değil. Bu da iyi görünüyor.
Please, sir.
Aşamaya da bir şeyler eklemişler, bence eğlenceli. Ve bazı eski oyun modları geri döndü. Ve Cadılar Bayramı'na özel 3 kostüm. Bununki komik oldu. Bizim amcanın beyni gitmiş. Tezemize de bir kostüm getirmişler. Sadaki hariç diğer ikisi güzel bence.
Captain, we need more power. I mean skins.
Bunlar bok gibi kostümler. Bu kostüm iyi. Şu lanet kostümü sonunda getirdiler, içimiz rahatladı. Ücretsiz profil ve Brock'un eski halini getirdiler, öbürü bok gibiydi.
Mortis's head all over again!